Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Coğrafi tarihten selamlar, sevgiler diyoruz. Şimdi burada bir alimimiz var arkadaşlar. Onu sorduk. Lale devrinde yaşamış mühim bir şahsiyet. Aristo'nun bazı eserlerini Grekçeden Arapçaya çevirmiş ve bu şekilde tanınmıştır. Daha sonra Lale devrinde yaşadığını söyledik. Bir de Muallimi Salis, üçüncü öğretmen olarak biliniyor. Kimdir bu? Tabii ki de Yanyavi mahlasını kullanan Yanyalı Esat Efendi. Girit'in Yanya bölgesinde yaşayan önemli bir Osmanlı alimiydi arkadaşlar. Diğer alimlere bakacak olursak Naima Efendi Osmanlı'da tarih yazıcılığı görevini üstlenen bir isimdi. İlk tarih yazıcısı diyebiliriz belki de. Daha doğrusu ilk tarih yazıcısı değil de yani ilk vakanüvist, Osmanlı'nın ilk vakanüvistiydi. Takiyüddin Mehmet'in de üçüncü Murat devrinde güzel bir rasathanesi vardı ama ulema sınıfı bu modern rasathaneyi yıktırıyordu. Ulema sınıfı Osmanlı'da çok geri kalmıştır ilerleyen dönemlerde. Sabuncuoğlu Şerafettin Fatih döneminin önemli tıp adamlarından biridir. Hezarfen Ahmet Çelebi de biliyorsunuz ilk uçan kişilerden biridir değil mi? Yapmış olduğu kanatlar sayesinde uçuyordu. dördüncü Murat döneminin önemli bir şahsiyetiydi. Bizim sorumuzun cevabı burada Bursa olacaktır.